20. yüzyılın başlarında Osmanlı İmparatorluğu yıkımın eşiğindeydi. Bir zamanlar 3 kıtaya hükmeden bu büyük imparatorluk artık Avrupa'nın hasta adamı olarak anılıyordu. Balkanlardaki milliyetçi isyanlar, kaybedilen savaşlar ve içerideki siyasi çalkantılar devleti giderek zayıflatıyordu. 1911 yılının sonlarında İttihat ve Terakki'ye muhalif olan Hürriyet ve İtilaf Fırkası kuruldu. Kısa bir süre sonra yapılan İstanbul'daki ara seçimlerde başarı kazandı. Bu gelişme üzerine İttihat ve Terakki erken seçim kararı aldı. Ancak 1912'de yapılan ve sopalı seçim olarak bilinen bu seçimlerde İttihat ve Terakki'nin kazandığı sonuçların şaibeli olduğu öne sürüldü. Seçim sonuçlarına itiraz eden Hürriyet ve İtilaf Fırkası şaibe iddialarını gerekçe göstererek farklı yollar aramaya başladı. Aynı dönemde ordu içinde askerlerin siyasete karışmasından rahatsız olan bir grup subay, Halaskar Zabitan adlı silahlı bir örgüt kurarak Rumeli'de dağa çıktı. Prens Sebahattin'in de desteğini alan örgüt sert bildiriler yayınladı ve askeri şuraya muhtıra verdi. Bu gelişmeler sonucunda Sadrazam Mehmet Said Paşa hükümeti düştü ve yerine tarafsız bir kabine olarak Ahmet Muhtar Paşa hükümeti kuruldu. Yeni hükümette İttihat ve Terakki üyelerinin yer almaması, Meclis-i Mebusan'ın dağıtılacağı söylentilerine yol açtı. Temmuz 1912'de Halaskar Zabitan, Meclis Başkanı Halil Bey'e bir tehdit mektubu göndererek meclisin 48 saat içinde feshedilmesini istedi. Ahmet Muhtar Paşa padişahtan aldığı iradeyle 5 Ağustos 1912'de Meclis-i Mebusan'ı dağıttı. Yeni kurulan mecliste çoğunluk Hürriyet ve İtilaf Fırkası destekçilerinden oluştu. Hürriyet ve İtilaf Fırkası iktidarı ele geçirince eleştirdiği İttihat ve Terakki'nin yöntemlerini kendisi de kullanmaya başladı. Muhalifler hapsedildi veya öldürüldü. İttihatçı oldukları gerekçesiyle birçok tümen terhis edildi. 8 Ekim 1912'de Balkan Devletleri Osmanlı Devleti'ne savaş ilan ederek 1. Balkan Savaşı'nı başlattı. Aynı dönemde Osmanlı 1911'den beri İtalya ile Trablusgarp'ta savaş halindeydi. İki cephede birden savaşmayı sürdüremeyen Osmanlı 18 Ekim 1912'de Uşi Antlaşması'nı imzalayarak Trablusgarp ve 12 adaları İtalya'ya bıraktı. Alınan kötü sonuçlar nedeniyle Ahmet Muhtar Paşa istifa etti ve yerine Hürriyet ve İtilaf Fırkası yanlısı Kamil Paşa hükümeti getirildi. Savaş bu aşamadayken hükümet Balkan devletleriyle ateşkes yaparak Londra'da masaya oturdu. Büyük devletler 1878'de imzalanan Berlin Antlaşması'nın 23. maddesini öne sürerek Bulgaristan'ın iç işlerine karışmaya başladı. Britanya, Fransa, İtalya ve Rusya Babıali'ye bir nota vererek Edirne'nin Bulgaristan Krallığı'na ve Ege adalarının kendilerine bırakılmasını istediler.
Balkan Savaşları'nın ilk evresinde ordunun yaşadığı bozgunlar nedeniyle Kamil Paşa hükümeti Londra Konferansı'nda önerilen Midye-Enes sınırını kabule sıcak bakıyordu. Ancak Edirne'yi Bulgarlar yerine uluslararası bir komisyonun yönetimine bırakma taraftarıydı. İttihat ve Terakki Cemiyeti bütün bu yenilgilerin faturasını Kamil Paşa'ya kesti. Henüz işgal edilmemiş Edirne'nin de Bulgarlara verileceği yönünde iddialar üzerine EnverPaşa liderliğinde İttihat ve Terakki üyeleri hükümete darbe yapmaya karar verdi. Memleketin halinden memnun olmayan Padişah 5. Mehmet, İttihatçıların bu kötü gidişata karşı bir şey yapıp yapmayacağını öğrenmek için Talat Paşa'ya bir mektup yazmak üzereyken odaya Esvapçıbaşı Sabit Bey girdi. Sabit Bey padişaha mektuba gerek olmadığını, Talat Bey ile konuştuğunu ve İttihatçıların bugünlerde bir şeyler yapacaklarını söyledi. Bütün hazırlıklar tamamlandı. 23 Ocak 1913 günü Bab-ı Ali binası civarındaki önemli noktalara 60 kadar İttihatçı yerleştirildi. Saat 14.30'da Sapancalı Hakkı, menzil müfettişliğinde bekleyen binbaşı Enver Bey'e gelerek baskın için her şeyin hazır olduğunu bildirdi. Enver Bey bu haberi aldıktan sonra kendisi için bekleyen beyaz ata binerek İzmitli Mümtaz ve Filibeli Hilmi ile Bab-ı Ali'ye doğru yol almaya başladı. Bu arada Talat Bey de bir grup İttihatçı ile beraber Bab-ı Ali'ye doğru gidiyordu. Ömer Naci, Enver Bey Bab-ı Ali binasının önüne geldiğinde Edirne'nin Bulgarlara terk edileceğini anlatarak halkı Kamil Paşa hükümetine karşı kışkırtmaya başladı. Ömer Naci'nin konuşmaları etkisini gösterdi ve Bab-ı Ali'nin önü kısa sürede hükümet aleyhine sloganlar atan kalabalıkla doldu. Harbiye Nazırı Nazım Paşa ile darbe öncesinde patırtı gürültü olmadan bu işin halledilmesi şartıyla anlaşıldı. Bu sayede Bab-ı Ali önünde bekleyen Uşak taburu devre dışı bırakılmış oldu. Enver Bey yanındaki Yakup Cemil, İzmitli Mümtaz, Mithat Şükrü Bey, Talat Bey, Mustafa Necip, Filibeli Hilmi ve Sapancalı Hakkı ile beraber Bab-ı Ali'ye girdi. Yaşanan çatışmada darbecilerden Mustafa Necip, karşı taraftan ise 6 kişi hayatını kaybetti. Duyduğu silah sesleri üzerine odasından çıkan Nazım Paşa, Enver Bey ve yanındakileri azarlayıp küfürler ederek "Beni aldattınız, bana verdiğiniz söz böyle miydi?" diyerek çıkıştı. Bu sırada Yakup Cemil silahını paşaya doğrulttu ve ateş etti. EnverPaşa bu durumdan rahatsız olsa da durup tartışacak zaman yoktu. Üst kata çıkan Enver Bey ve Talat Bey, Kamil Paşa'nın odasına girerek silah zoru ile istifasını yazdırdı. Ardından Enver Bey yola çıkarak istifa mektubunu saraya bizzat götürdü. Kamil Paşa'nın istifası 5. Mehmet tarafından aynı gün onaylandı ve sadrazamlığa İttihat ve Terakki'ye yakın olan Mahmut Şevket Paşa getirildi. Gücü tam manasıyla eline alan İttihat ve Terakki'nin 5 yıllık iktidar dönemi başlamış oldu.